Girişi. Burada çıkıyoruz. Hadi Cunda bizi bekliyor. Yola çıkalım. Yol 3 saat 58 dakika gösteriyor. Bakacağız. Evet değerli arkadaşlar, 17 kilometre oldu. İstanbul Park Servis Alanı 5 kilometre. Navigasyon 3 saat 49 dakika diyor. Bu da çok ışık alıyormuş ya. Gördüğünüz gibi. Ve devam ediyoruz. Görüşmek üzere. Değerli dostlar, 3 saat 48 dakikamız var. Yakıt tüketimimiz 4.6 devam ediyor.
Baba.
Klimamız açık.
Dedim ya şöyle.
90 kilidi hep öter. Ben her zaman şehirler arası yolda değilim.
Bebeğin elinde mi tutuyorsun?
Benim can dostum.
Yeni navigasyon ekranımızda bu. Telefonlarımız eskimesin diye bunu aldık. A101'den.
Vallahi el cihazı gibi.
Evet. Bankadaki dokunmatik ekran gibi. Ta buraya geliyorum kız ha. İş yapmaya. Şu
Baba
Osman Gazi Köprüsü kavşağına girdik. Tüketim şu an 4 litreyle devam ediyoruz.
3 saat 40 dakika.
3 saat 40 dakikamız kaldı.
Şarjımız da full.
Full full. Bende full olmayan hiçbir şey yok. Bir midem boş.
Ama şu çakma elo cihazı diyeceğim ben buna. Çok benziyor.
Ya aletin öyle bir iddiası yok zaten. Navigasyon ekranı altı üstü A101'den aldım. İşbirliği değildir.
Her şeyi de A101'den alıyoruz. Bir de 1 lira vermiyorlar.
İşbirliği değildir, işbirliği değildir. Gazi Köprüsü göründü. Bilişim Vadisi de hemen yanından gidişi
Varış saatimiz 8:50.
devam ediyor. Tüketim 3.9 hala. Rampa aşağı olduğu için bastım. Yakıt tüketimi artmadı. Ve o 8.30 8.50'de evdeyiz. İşte otelde miyiz? Neresiyse orası. Otelde ne çekelim size video.
Evet ama otele.
Evet, son 272 kilometre.
Özel Ekim
Yakıt tüketimi 4.1 gösteriyor. Güneş de gözümüze gözümüze giriyor şuradan aynadan.
MHP lideri Devlet Bahçeli Kurban Bayramı mesajında terörsüz Türkiye sürecine dikkat çekti. Ülkemizin yakaladığı altın fırsat kaçırılmamalı dedi.
Arkadaşlar bu arada 2 saat oldu.
MHP lideri ayrıca sürece dair şeffaflık vurgusu da yaptı.
Kısıtlı olacaktır. Altın fırsat kaçırılmamalıdır. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli Kurban Bayramı mesajı yayınladı. Gündeminde terörsüz Türkiye vardı. Herkesin hanesine tarihi sorumluluklar düşmektedir dedi. Türkiye'miz yeni bir yüzyılın kulvarında iddia ve iradeyle ilerleyiş kaydetmektedir. Terörsüz Türkiye.
Kahve alıyoruz. Kahve alırken de neredeyiz biz? Bursa İskender diye bir yerdeyiz işte. Bak orada İskender yazıyor gördüğünüz gibi. Kahve alıyoruz, hala pişmesini bekliyor. Güzel. Ortam güzel. Görüyorsunuz buradaki fosil yakıtlı araçların sayısına bakın. Bir de elektrikli araçların sayısına bakın. Şuraya yeni yapmışlar. Ama bakın burada 5 tane elektrikli araba var. Neredeyse %40'ı elektrikli araba buranın. Yani arkadaşlar güneş iyice açtı. Bizim hedefimize hala 2 saat 11 dakikamız var. Çok mola veriyoruz. Artık bir aileyiz.
Çünkü ben kusuyorum. Rahatsızlanıyorum yani. Yolda.
Evet. Öyle bir sorunumuz var.
Yol tutuyor beni.
Birazcık tutuyor. Arabacı adamın kızını yol tutuyor ya. Enteresan. Devir bu, hız bu, tüketim bu. Son moladan itibaren yaptığımız yol bu. Benzin yüksek, yakıt tüketimi 21 kilometrenin ortalaması 3.7. Bildiğin bedavaya gidiyorsun. Klimayı kapattım, çok soğuk oluyor. Sadece dışarıdaki havayı alıyoruz. Dışarıdaki hava da 18 santigrat derece. Yolumuz da bu. Hop. Ulan köprünün ortasına bir tümsek atmışlar.
Devam. Otobanı tekrar takip ediyoruz. Bakalım kaç para yazacak. Bu otobanı ilk defa Balıkesir'e kadar kullanıyorum.
Babam
Bir önceki otoban 250 lira mı tutmuştu? 270 lira mı tutmuştu?
evet 250 lira tuttu.
Köprü hariç 250 lira tuttu köprüden şeye kadar.
Ve şimdi bir saat sonra virajlı yollara gideceğiz.
Devam. Şu an Cunda'ya doğru devam ediyoruz. 1 saat 56 dakika yolumuz kaldı.
Çok heyecanlıyım.
Kira, gıda,
Sürüşümüz oturdu. 4.2 basa basa geldik biraz.
tüketim harcamaları belli oldu.
Şimdi saatlik zona bağladım biraz dinlenme hızım. Dikkatimi birazcık daha dinlendireyim. Sonra tekrar 120-130 devam edeceğim.
İstatistik Kurumu 2024 yılına ilişkin hane halkı tüketim harcaması raporunu yayınladı.
Bu arabayla en fazla 150 ile gidilebiliyor.
Harcamalarda en kiraları oluşturuyor.
Daha üstüne gidemiyorsun. Ha, gidersin, güven vermiyor, titriyor.
Ne kadar kira ödüyorsun?
Titremesi hoşuma gitmiyor. Lastik balon yapar, lastik patlar, taklattırır.
Geçen sene ne kadar ödedin?
O yüzden 130 sınır benim için bu arabada.
%50'lik bir artış var. Konut kiralarını ulaştırma masrafları takip ettik. 2024'te %21.6'lık payla
Buna bakın ne güzel rampaymış ya. Yanda da bir tane ağır yük nakliye tren yolu var.
Evet, virajlı.
Şöyle yapalım. Kaç? 1 saat 48 dakikamız var.
1 saat 48 dakika.
Evet, 195 Newton torkla rampaya çıkıyoruz. Araba hissettirmiyor kardeşler.
Evet. Bu arada
Hiç bana mısın demiyor. Sanırım 1.4 benzinli Egea sahiplerinin kastettiği şey bu.
baba bir şey söyleyebilir miyim izleyicilere?
Ne?
Bu arada arkadaşlar çocuğunuz olursa vallahi çok sever çünkü beleşi roller coaster, yani para falan vermiyorsun virajlı yollarda. Beleşi roller coaster. Hele Darıca'da çok iyi oluyor. Değil mi?
Darıca'ya hiç gitmedik ki.
Darıca'ya gittik ya.
Tamam pardon gittik. Darıca'ya gittik de Darıca'da roller coaster'lık yol yok ki yavrum.
Orada virajlı yollar vardı. Çok seviyorum beleşe.
Hemen bir sollama yapalım. Yol açıkken. 130-130 çıktık rampayı vallahi. Şimdi hani dert ortağı 1.4'çileri anlıyorum.
161 kilometre 1 saat 48 dakika.
Devam ki.
Devam.
140 kilometre kaldı.
Kira zammı için zemin hazırlamaksa
1 saat 40 dakikamız var.
gerçekleri örterseniz sorunun kalıcı olarak çözemezsiniz demiş.
Araba yokuş çıkıyor habire. Yakıt tüketimi artıyor. 4.7 ortalamamız 111 kilometre gördüğünüz gibi. Çok yakıyoruz.
Onların üzerine şu bahsedilen kabine değişikliği bayram tatilinde olacağı söyleniyor.
Normalde daha az yakardım da. Aile hızlı gitmemi istiyor.
O kabine değişikliğinde ister misiniz bir de ekonomi yönetiminde bir değişiklik olsun?
Yol bu. Evet, yolumuza devam.
Evet değerli arkadaşlar, çok güzel bir açıdan güzel bir yola geldik tekrar.
Sivas yolları sanki.
Oo, radar var burada. Radar görüyor musun? Tabelası şu.
Koruyorum.
O yüzden hızımızı düşürüyoruz 110'a.
Radyo Türk 5'lik'te saat
Devam ki. 4.6 tüketim. Evet, virajlı yollara geldik. 105 kilometre yolumuz kaldı. Öndeki White Tesla'yı takip ediyoruz. Acaba ne kadar şarjı kaldı? Vallahi benim çeyrek depom gitti sadece İstanbul'dan bu yana.
Yok artık, daha neler baba. Ciddisin.
Aa, rampa çıkıyormuş araba. Aa, vitesten düşmüyor, ne güzel.
Kuzu, dana, tavuk,
Aha, köfteci var, bir ha gidelim mi?
köfteci, köy kahvaltısı, gözleme, susurluk ayranı.
Bence gitmeyelim. Daha çorba içmiştim ben.
Benim de karnım acıktı zaten.
O Cunda'da bana attığın yerlerden birinde yeriz işte ilk yemeğimizi.
Evet.
Hatta Ayvalık'ta mı yesek? Yok, arabayı bir karşı geçirek ya.
Güneş batışı karşısında yemek yemek.
Ondan sonra yürüyerek gideriz.
Ayvalık tostu yiyelim işte.
Tamam, onu da yeriz.
Ayvalık tostu bu arada sucuklu. Ben onu denemek istiyorum arkadaşlar.
Yol o kadar güzeldi ki sizi bundan mahrum etmek istemedim dersler. 1 saat 10 dakikamız kaldı. 92 kilometre mesafe var. Tüketim neymiş? 4.2 şu an. Gördüğünüz gibi.
Baba. Baba bir şey söyleyebilir miyim?
Söyleme. Saklı göl varmış burada şöyle.
Poşet neredeydi şöyle? Hadi yesene.
Otele giriş saatine kadar çarşıda dolaşacağız, haberin olsun. Bir de oteli çekecek miyiz?
Aha, tamam. Kamera aldım ya onun için. Gimbal.
Ben mi? Sen.
Buradayız.
En sevdiğim.
Vites düşürmeye gerek yok. Basınca gidiyor. Hem de rampa çıkıyoruz ha.
Arkadaşlar.
Egea ile rampa çıkıp aynı zamanda viraj alıyoruz. 1.3 multijet, 190 Newton tork. Yok, 200 Newton olması lazım. 1800 devirden itibaren. Bak gene viraj. Hiç acımıyor. Dizel arabanın olayı da bu zaten. Benzinli olsa 5'ten 4'e çekmek zorunda kalırsın.
Baba.
6 vites 1.4 olduğunu düşünsene. İnsanların neyi kastettiğini anlıyorum.
Baba bir şey söyleyeceğim. İzleyicilere bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle hadi söyle.
Ben çok eğleniyorum çünkü beleş roller coaster arkada.
Evet.
Ortalama 4.1. Şu yolun güzelliğine bak, şu yolun şeyine bak. Şu yolun tatlılığına bak.
Oy yerim, yerim, seni yerim.
Oo, kuşa bak. Rampa aşağı kayıyor araba.
Helikopter gibi. Sadece direksiyonu sen yönetiyorsun.
Bu kadar hızlı gidiyor la araba rampa aşağı.
80 hızlı gitmişler.
Araba artık klimayı da kapattık. Camdan hava alıyoruz temiz.
Evet, güzel olmuş. Saat
Polen filtresinden geçmiyor hava yani, temiz hava. Opet'e geldik. Temel ihtiyaçlar. Son 20 dakika.
Arzı detayları aktardı. O çıkarılan 8 madde var. Meclis Genel Kurulu'ndan da geçti.
Aha, yeni şeyler onaylandı.
10. yargı paketi kapsamında hayırlı olsun. Meclis herhalde bayram tatiline giriyor.
Yasalar, cezalar, her şey.
27 dakika.
Suçlularla mücadele. En önemlisi de belki gündemde konuştuğumuz en önemli konumuz uyuşturucuyla mücadele. İstanbul'da Sultanbeyli'de drone destekli bir uyuşturucu operasyonu varmış. Uyuşturucu maddeleri pencerelerden asıyor şüpheliler operasyon esnasında. Çatıya kaçıyorlar, oradan kaçmaya çalışıyorlar. O kovalamaca da havadan görüntüleniyor.
27 yaptı.
Evet değerli arkadaşlar, çok güzel rampalı bir yer buldum gene. Gene 5. vitesteyiz. Hiç vites düşürmeden çıkacağız. Bence bir Egea son bulmamalı ya. Alması lazım herkesin. 200 bin kilometreye kadar bir sorun çıkmıyor bunların. 200 bin sonra beyaz duman atmaya başlıyorlar galiba. Çok görüyorum öyle. Yani o da DPF'ten sanırım. DPF'leri de oluyor. Son 18 dakikamız, 17 kilometremiz Cunda'ya. Birazdan ana yoldan çıkacağız ve Cunda'nın eşsiz köprülerinden geçeceğiz. Çekebilirsem onları da çekeceğim size. Bakın rampada gaza basıyorum ve araba solluyorum. Güle güle atmosferik Opel Astra. Yok lan, turboymuş. Turbo 1.4. Demek ki yavaş gitmeyi tercih etmiş beyefendi. Saat 9.30 oldu.
Yokuşun altında ne var?
Ha?
Arkasında ne var yokuşun?
Bilmiyorum, bakacağız.
Ay bana da
90 limit var. Ayağımı gazdan çekiyorum. 90'a düşelim. Ceza yemeyelim. Evet, Cunda Köprüsü'ne geldik.
Hanım çekiyor şu an. Annem çekiyor yani.
Söyleme.
Anladık. Önceki rakamların üstüne çıktık diyor Cemil Tugay yapmış olduğu açıklamada. Ancak siyaset kokan laflar edildiğini İtibariyle
Bir tane daha var.
Şu anda Ayvalık'tan çıktık. Cunda'ya gidiyoruz.
İhtiyacı olduğunu söylüyor. Tabii tüm bunlarla beraber
Denize giriyorlar.
Tamam. Otelimize vardık. Bu otele değil tabii ki. Biz Cunda Panorama'ya geldik. Arabayı şimdilik böyle koyacağım. Sonuçta park edecek yer dardı orada. Göreceğiz bakalım.